Evet. Gizli anlaşmalar dedik. Gizli anlaşmalar Osmanlı'yı aralarında paylaşmak için yapılan şeytani planlardı. Bu şeytanın diğer adı İblis. Şifre olarak iblismiş diye geçeceğim. Ve bu gizli anlaşmaları isim isim ezberlemenize çok gerek yok. Tamam. Gizli anlaşmalar dedik. Başlıyoruz. Gizli anlaşmalar. İblismiş. İblismiş. Önce ben bakayım, sonra not alırsınız. Tamam mı? Şu önce bir şemasını bir çıkartalım, ondan sonra not alırsınız. Gizli anlaşmalarda İstanbul Anlaşması 1, Petrograd Anlaşması 2. İlk ikisi iblismiş diye kodladık. İlk ikisi Rusya ile yapılan gizli anlaşmalardı. İkinci ikisi Londra Anlaşması ve SEN JEAN DE MARİNNE. SEN JEAN DE MARİNNE. İkinci ikisi İtalya ile yapılan gizli anlaşmalar oldu. Sonra MCMAHON gizli anlaşması yapıldı. MCMAHON İngiltere'nin Mısır valisi. Diyor ki Şerif Hüseyin diyor, bırak Osmanlı'yı oğlum diyor, sana bağımsız Arap devleti kuralım. McMahon İngiltere'nin Mısır valisi. Şerif Hüseyin'e dedi ki Şerif Hüseyin bırak sana bağımsız Arap devletleri kuralım. Şerif Hüseyin ve oğullarına bağımsız Arap devletleri kurma vaat edildi. Bugün bağımsız bir devlet kurmayı vaat ediyorsun adama. Sonra diyorsun ki Şerif Hüseyin Allah belanı versin. Yani bugün sana da dese gel sana şurada bağımsız bir devlet kurayım. Yani cezbeder. Değil mi? Burada Şerif Hüseyin'in etkilendiği fikir milliyetçiliktir. Burada milliyetçilik varsa hangi fikir akımı önemini kaybetmiş olacak?
Ümmetçilik.
Ümmetçilik fikrini kaybetmiş olacak. Bir diğer anlaşma Sykes-Picot. Sykes-Picot gizli anlaşması. Sykes-Picot gizli anlaşmasında İngiltere, Fransa, Rusya, Osmanlı'nın Orta Doğu topraklarını paylaşmak istiyor. İngiltere diyor ki sevgilim şu kadarcık bir şey istiyorum. Ne istiyorsun canım? Pırlanta tek taş 5 milyar zir zir. Yani diyor ki Musul Kerkük istiyorum diyor. Irak petrollerini. Yani saatte 200 bin varil petrol atıyor. Para makinesi ya resmen. Yani neden İngiltere Musul Kerkük istiyor veya Irak petrollerini istiyor? Ha, bunun için.
Suriye'ye diyor ki sana kocaman topraklar veriyorum. Nereyi veriyorsun canım? Güney Anadolu bölgesi ve Suriye'yi veriyorum diyor. Rusya'ya da yine İstanbul ve Petrograd'ın devamında birkaç toprak ayıracak. Şimdi Sykes-Picot, McMahon, Saint-Jean-de-Marin, Londra, Petrograd, İstanbul isim isim tek tek bilmeyin ama şunu önemseyin. Balfour Deklarasyonu. Balfour Deklarasyonu. Balfour Deklarasyonu'nda İngiltere Dışişleri Bakanı James Balfour diyor ki bağımsız bir İsrail devleti kuralım. Bu Balfour Deklarasyonu karşınıza soru olarak gelme ihtimali yüksektir. Balfour Deklarasyonu'nda İsrail devletini kurulmasını sağlamak isteyen devlet kim? İngiltere. Adam kim? James Balfour. James Balfour kimmiş? İngiltere'nin Dışişleri Bakanıymış. İsrail devleti kurma, Yahudi devleti kurma amaçlı yapılan bir çalışmadır. Şimdi gelelim diğer mevzuya. İlk ikisi Rusya dedik. Biri İstanbul Anlaşması. Şimdi canlar, Rusya'da bu dönemde ihtilal var. Rusya'da bu dönemde ihtilal var. Ve Rusya prestij kaybetmiş durumda. Çarlık Rusyası Sovyet Rusya'ya karşı prestij kaybetmiş durumda. Çarlık Rusya'nın prestijini arttırmak için diyor ki size Boğazlar çevresini verelim diyor. Bu İstanbul Anlaşması'yla nereyi veriyorlar Rusya'ya? Boğazları veriyorlar. Petrograd Anlaşması'yla diyorlar ki Doğu Anadolu bölgesini Rusya'ya verelim. Rusya tamam. Amaç ne? Amaç prestij kazandırmak. Çarlık Rusya'sında ihtilal var bu dönemde. Prestij kazandırmak için ilk önce gizli anlaşmalar Rusya ile yapıldı. Rusya'nın prestijini arttırdıktan sonra İtalya, hatırlarsanız ittifak grubunda, yani diğer ismiyle
Bağdaş.
Bağdaşma grubunda. İtalya'ya diyorlar ki Londra Anlaşması'yla Göller Yöresi ve 12 ada senin diyor. Göller Yöresi 12 ada senin. İtalya ne yapacak burayı alınca?
Akdeniz
Taraf değiştirecek. Akdeniz'de hakimiyetini arttıracak, değil mi? Temel amacı buydu İtalyanların. Ve İtalya Göller Yöresi 12 adayı alınca taraf değiştirdi. Nereye geçti? İtilaflara, anlaşma. O zaman İtalya'nın gizli anlaşmalarla Göller Yöresi çevresi verilmiş ve taraf değiştirdiği görülmüştür. Bu anlaşma aşağıdakilerden hangisi? Londra Anlaşması. İtalya neyle taraf değiştirmiş oldu? Gizli anlaşmalarda Londra ile taraf değiştirmiş oldu. Yine Saint-Jean de Marin Anlaşması. Saint-Jean de Marin ile İzmir ve Batı Anadolu. İzmir ve Batı Anadolu çevresi kime bırakıldı? İtalyanlara bırakıldı.
McMahon'la Araplara bağımsız devlet vaat ettiler. Sykes-Picot'la lan hep müttefiklere mi dağıtacağız, biraz da biz alalım dediler. İngiltere Irak petrollerini aldı. Fransa'ya Güney Anadolu ve Suriye bölgesini verdi. Şimdi bu gizli anlaşmalar soru olursa antlaşmalarla karıştırmanızı ister. Bakın gizli anlaşmaları, ateşkesleri ezberlemenize gerek yok. Dersin sonunda anlaşmalar, ateşkesler diye ayrı bir bölüm açacağız. Oradaki anlaşmaları bilirsek gerisinde çok sıkıntı yaşamayız. Bunu tek tek ezberlemeye gerek yok. Sadece kafamızda oturması açısından gizli anlaşmalar dedik. Osmanlı'yı paylaşmak için yapılmış şeytani plan. Şeytanın diğer adı İblis. İblismiş diye şifre attık. İblisin ilk ikisi Rusya'yla, ikinci ikisi İtalya'yla. Sonra Arapları yanlarına çektiler Osmanlı'dan ayırıp güney cephelerde bizim diz kapaklarımıza sıkmış oldular böylece. Yani dışarıdan gelen düşmanı tanıyorsun da içeriden geleceğini tanımak zor. Haliyle Araplar İngilizlerle işbirliği yapınca biz bu güney cephelerinin hepsinde mahvolduk. Suriye, Filistin'de, Hicaz, Yemen'de, Irak cephesinde, değil mi? Kanal cephesinde. Sonuç itibariyle Araplar İngilizlerle işbirliği yaptı. Milliyetçiliğe yenildi ve ümmetçilik değer kaybetti. Şöyle kaba taslak olarak harita üzerinde göstermek gerekirse gizli anlaşmalarda Doğu Anadolu bölgesi ve Boğazlar kime verildi? Doğu Anadolu bölgesi Rusya'ya verildi. Boğazlar kime verildi? Rusya'ya. İstanbul Anlaşması adı üstünde İstanbul Boğazlar. Petrograd'la Doğu Anadolu bölgesi. Yine Göller Yöresi ve 12 Ada.
İtalya'ya.
Göller Yöresi ve 12 Ada İtalya'ya verildi. İtalya'ya verildi. Fransa'ya dediler ki sana kocaman Güney Anadolu bölgesini ve Suriye'yi veriyoruz. Kime? Fransa'ya. İngilizler nereye aldı? İngilizler Irak petrollerini aldı. Musul Kerkük'ü aldı. Osmanlı sana da burası yeter dediler. Bunun haricinde Kars'ta İngilizler var. Zonguldak'ta, Kastamonu'da İngilizler var. Yani Türklerin denizle bağlantısı kesilmiş. Şu sıcak günlerde yani gölge buldunuz oturun yerinize demeye çalışıyorlar. Yani size denize kesinlikle bağlantı yok diyorlar. Tamam mı? Mevzu bu. Kaba taslak olarak Osmanlı'yı bu şekilde paylaştılar. Şimdi canlar, buradan soru gelecekse gizli anlaşmalarda Rusya var mı? İtalya var mı? Fransa var mı? İngiltere var mı? Kaç etti?
4. 4 şık hazır. Aşağıdakilerden hangisi gizli anlaşmalarda yer alan devletlerden biri değildir? Gizli anlaşmalarda yer alan devletlerden biri değildir. A. İngiltere, B. Fransa, C. Rusya, D. Yunanistan, E. İtalya. Hangisi gizli anlaşmalarda yok?
Yunanistan.
Veya Yunanistan demez, Ermeniler der. Bakın, bu gizli anlaşmalarda değişim yaşanacak ileride. Ne zaman? Paris Barış Konferansı'nda. Rusya savaştan çekilecek. Rusya savaştan çekildiği için Rusya'ya ayrılan topraklarda Doğu Anadolu'da Ermenilerle doldurmaya çalışacak. İtalya'ya verilen topraklar Yunanistan'a verilecek. Ama onlar ne zaman? Onlar Mondros'tan sonra. Onu daha sonra bahsedeceğim. Tamam. Gizli anlaşmalarda 4 devlet var. 4 devlet bu şekilde Osmanlı'yı paylaşmak istiyor. Daha sonra Mondros'tan sonraki paylaşımlar da buna göre yapıldı. Sevr'deki paylaşımlar da buna göre yapıldı. Ama orada değişiklikler olacak. Rusya savaştan çekilmiş olacak. İtalya'ya verilen topraklar Yunanistan'a verilmiş olacak. ÖSYM bak kelime oyununa dikkat edin şimdi. Diyor ki gizli anlaşmalarda en son haliyle Batı Anadolu kime verildi? A. Yunanistan, B. İtalya. Batı Anadolu'yu, İzmir çevresini görünce öğrenci ne yapıyor?
Yunanistan.
Aynalı sazan yemi göster yeter zaten, değil mi? Yunanistan'ı gördü hemen zıplıyor Yunanistan'a. Yani böyle küçük kelime oyunlarıyla sizi kandırmaya çalışacak. Bu durum gizli anlaşmalardaki durum. Daha sonra bu durum değişecek. İtalya'ya verilen topraklar kime verilecek? Yunan'a verilecek. Rusya'nın savaştan çekilmesiyle Doğu Anadolu'da kimin yokluğuyla devam edecek? Ermenilerle o yokluğu dolduracaklar, Rusya'nın yokluğunu. Ve gizli anlaşmalarda iki değişim. Bu değişimin birinci sebebi Rusya savaştan çekildi. İkinci sebep İtalya'ya verilen yerler kime verildi?
Yunanistan.
Yunanistan'a verildi. Ne zaman ama? Paris Barış Konferansı'nda. Yani Mondros'tan sonra. Tamam? Bu gizli anlaşmalarda senin bileceğin şey bu. Kaba taslak olarak şu haritayı gözünün önüne getirirsen gizli anlaşmalarda kim var kim yok bu netleşmiş olur. Şimdi burada Rusya ihtilalle maruz kaldı ve Çarlık Rusyası game over oldu. Çarlık Rusyası yıkıldı. Yerine kim kuruldu? Sovyet Rusya kuruldu. Sovyet Rusya dedi ki bu Çarlık Rusyası var ya, bu Çarlık Rusyası bunlar psikopattı bunlar. Gizli anlaşmalarla her yeri paylaştılar. Bütün dünyayı aralarında paylaştılar. Biz Sovyet Rusya barışçıyız. Biz savaş taraftarı değiliz. Gitti gizli anlaşmaları bütün dünyaya duyurdu sarı kitapla. O zaman soru 1.
Gizli anlaşmaları dünyaya duyuran
Çarlık Rusya.
devlet Çarlık Rusyası değil, Sovyet Rusya'dır.
Sovyet Rusya.
Sarı kitapla. Belgenin ismi bu. Sarı kitapla. Gizli anlaşmaları dünyaya duyuran Sovyet Rusya. Soru değişti. Dedi ki aşağıdakilerden hangisi gizli anlaşmalarda olup da Mondros'tan sonra paylaşımlarda olmayan devlettir? Gizli anlaşmalarda var ama Mondros'tan sonraki paylaşımlarda yok. Kim yok? Rusya, değil mi? Gizli anlaşmalarda olup da Mondros'tan sonra paylaşımda olmayan devlet Rusya'dır. Soru değişti. Gizli anlaşmalarda olmayıp da Mondros'tan sonra paylaşımda olan devlet kimdir?
Yunanistan.
Gizli anlaşmalarda olmayıp Mondros'tan sonra paylaşımda olan devletler Yunanistan ve kim? Ermeniler. O zaman buradan soru gelecekse bunları kullanacaktır. Mesela diyecek ki 1 Rusya, 2 Yunanistan, 3 Ermenistan. Hangisi Mondros'tan sonraki paylaşımlarda yer alan devletlerdendir? Cevap 2-3. Rusya yok. Tamam? Rusya yok. Bu gizli anlaşmalar Sevr'de de aynen uygulanacak. Bu değişikliklerle uygulanacak. Biz eğer bu milli mücadeleyi kazanmasaydık bizi öyle ya da böyle bu şekilde paylaşacaklar mıydı? Demek ki gizli anlaşmaların, Mondros'tan sonra paylaşımların, Sevr'in imzalanmamasının veya Sevr'de paylaşımlar yapılamamasının en önemli sebebi nedir? En önemli sebebi bizim milli mücadeleyi kazanmamızdır. Biz kazanamasaydık bu adamlar öyle ya da böyle paylaşımı yapacaklardı.
Alacaklar.
Tamam. Gizli anlaşmalar uygulanamadı. Because milli mücadeleyi kazandık.
Milli mücadeleyi kazanmasaydık bu gizli anlaşmalarda olduğu gibi bizi paylaşacaklardı. Tamam? Bu sene Sevr'in 100. yılı. Banko Sevr soru olacak diyoruz. Banko Sevr soru olacak. Bu lisansta Saltanat Şurası diye gelebilir. Veya işte Sevr'de Yunanların işgal ettiği topraklar diye gelebilir. Ama bir şekilde Sevr soru olacak 100. yılında. Hem lisans, hem ön lisans, hem orta öğretim. Üçünde de beklenecek bir şey. Sevr'i bu sene gördüğünüzde işaretleyin. Sevr'i görüp işaretlemeyene sütüm haram olsun. Her zaman söyleyeyim. Bak, Sevr'i görüp işaretlemeyene bu sene sütüm haram olsun. O kadar söylüyorum. Gizli anlaşmalarda değişim derse, gizli anlaşmalarda değişim yapılmasının sebebi. 1. ABD'nin savaşa girmesi. 1. ABD'nin savaşa girmesi. 2. Rusya'nın savaştan çekilmesi. 3. İtalya'ya verilen yerlerin kime verilmesi? Yunan'a. Hangisi gizli anlaşmalardaki değişimin sebebidir? Gizli anlaşmalarda ufak tefek değişiklikler olmuş. Hangisi bu değişimin sebeplerindendir? Şimdi canlar, burada ABD ile ilgili bir plan var mı? ABD savaşa girmiş girmemiş gizli anlaşmaları bağlayan bir şey yok. O zaman bir, ABD'nin savaşa girmesi gizli anlaşmalarla herhangi bir bağlantısı yok. Ne oldu da değişim oldu? Rusya savaştan çekildi. Rusya savaştan çekildikten sonra Boğazlar'da Ermeniler, Doğu Anadolu'da Ermenilerle yokluğunu doldurdular. Boğazları Paris'te anlatacağım. Paylaşamadıkları için Paris'te Osmanlı'nın anlaşması olan Sevr kabul edilemeyecek. Biraz sonra bahsedeceğim. Tamam mı? Boğazlar'da ne yapacaklar? Boğazlar'da komisyon kuracaklar. İngiltere, Fransa ve Rusya'nın İtalya'nın olduğu komisyon kuracaklar. Yine İtalya'ya verilen topraklar Yunan'a verilecek. Onu biraz sonra Paris'te bahsedeceğiz. Soru gelecekse bu bölge size soru olacak. Gizli anlaşmaların son durumuna göre Doğu Anadolu aşağıdakilerden hangisine bırakılmıştır? Gizli anlaşmalarda son duruma göre Doğu Anadolu kime bırakılmış? Rus mu Ermeni mi? Bak, Ermenilere ne zaman bırakılacak?
Mondros'tan sonra.
Mondros'tan sonra. Gizli anlaşmalarda diyorsa en son hali, gizli anlaşmaların son hali budur.
Sana Mondros'tan sonra değişim derse o ayrı. Tamam? Dikkat! Bu kelime oyunlarını yemeyin. Daha önce yaptı. Son haliyle Batı Anadolu kime bırakıldı dedi. Çoğu A'ya zıpladı. Son haliyle Doğu Anadolu kime bırakıldı? Rusya'ya. Bu değişim ne zaman oldu? Mondros'tan sonra Paris Barış Konferansı'nda. Bu gizli anlaşmaların en son hali. Irak kime bırakıldı?
İngiltere,
İngiltere'ye. Güney Anadolu Suriye kime bırakıldı?
Fransa,
Fransa'ya. Göller yöresi kime bırakıldı? İtalya'ya.
İtalya,
Bu. Tamam. Gizli anlaşmalarda son haliyle Doğu Anadolu kimde?
Rusya'da,
Rusya'da. Gizli anlaşmalarda son haliyle Boğazlar kimde?
Rusya'da.
Bitti gitti. Bundan sonraki ileriki teferruatı Paris'te bahsedeceğiz. Do you understand me?
Yes.
Yes, of course. Gizli anlaşmalar bu.